Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi öğle yemeği benden olsun dedim. Arkadaşlar bugün biraz da yorulduk. Çünkü annem bahçeden biber toplamıştı, patlıcan toplamıştı, dolmalık biber yapmıştı. Onları dilimledik güzelce, ipe astık. Kimisini de serdik arkadaşlar kurusun diye kışa. Bu arada bizimkiler acıktık dedi. Biz de ne yesek dedik. Dedim ki yanına güzel bir bulgur pilavı yapayım. Mis gibi bir de ya cacık ya da bir de ayran, fark etmez hangisi olursa.
Cacık.
Cacık mı? Bak hemen oradan cacık dedi.
Evet, lütfen cacık. <laughs>
Yanına güzelce bir de sirkeli, şöyle bol sirkeli turşu.
Cacık yeter.
Güzel gider. Yeter mi? Yine turşu da koyalım da yiyen olursa o da olur. İstersen salata da yapabiliriz yanına. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Soğanlarımı doğrayayım. Bu arada bulgur pilavı ben arkadaşlar normal içerisine bir adet soğan doğrayacağım. Biraz biber, bir adet domatesim var. Salçam var, tuzum var arkadaşlar. Burada da şu şekilde bulgurum var. Bulgurum köy bulguru vardı arkadaşlar. Ben pek köy bulgurunu sevmiyorum açıkça doğruyu söylemek gerekirse.
Niye? Tel şehriyeli o.
Bu tel şehriyeli ama köy bulguru var. Ben onu bilmiyorum. Bana biraz şey geliyor. Ondan da çok az kalmış.
Olabilir.
Normal bulgurdan iri ya. Ben böyle pilav gibi daha çok seviyorum. Bu arada ocağımın altını yakarsan sevinirim.
Yaktım bile.
Yaktın mı? Emin misin? Yakmadım. Bir de yaktım diyor.
Kız yanıydı.
Sen görmemişsin.
Kız olmamış ama yaktım.
Bu tel şehriyeli kavrulmuş arkadaşlar bulgurum var. Onu yapacağım. Yanına bir şey yapmaya gerek var mı başka?
Vallahi bir adet tarhana çorbası olaydı şimdi eşkiyene.
Cacık olacak. Arkadaşlar kısmen bana çorba yap diyor.
Güzel olmazmış şimdi.
Yapayım mı? Gerçi benim tarhana çorbam var. Nedense benim tarhana çorbam çok beğeniliyor arkadaşlar.
Anamın yaptığı bence.
Duyamadım. Ne dedin?
Anam yaptı ona. <laughs> Normal yani güzel olması.
Yok annem yapıyor, tamam yapması ayrı da şimdi annem tarhanayı pişirirken el lezzeti çok farklı oluyor. Benimki çok farklı oluyor arkadaşlar.
Tabii canım, herkesin el lezzeti farklı.
O gün şey diyor ya Ali, teyze çorban çok güzel olmuş, bir daha çorba yap diye.
Ali tarhana çorbasını küçüklüğünden beri çok seviyor kuzum benim.
Evet.
Abla alayım bu soğanları.
Tamam ben sana soğanlarını vereyim. Bu arada sıvı yağımı ve tereyağımı koydum arkadaşlar tavama. Güzelce. Bu arada sen ne yaptın? Nasılsın Gülcan?
İyiyim.
Bu arada biberleri de hemen doğrayayım içerisine. Arkadaşlar bulgur pilavının başına neden Gülcan geçti acaba?
Neden? Çünkü içine farklı baharat atabilmek için.
Ne gibi baharat? Baharat koymayalım ya. Böyle taze tadıyla olsun.
Ya yok yok normal. Hı hı.
Gülcan bunun yanına bir de şey olacaktı biliyor musun? Altını aç istersen biraz. Gözlerim de yandı.
Anne tüp mü bitecek?
Altını açmadın ki kızım ocağı.
Yok altı iyi abla ya. Sonra tencere yanıyor ondan kızıyorum.
Tamam o zaman. Bunun yanına bir de şöyle arkadaşlar mis gibi taze yufka olacaktı. Yine açtı altını, duramadı. Değil mi? Ne güzel olurdu. Yufkanın bunu üzerine dökecektin arkadaşlar.
Döktün döktün dur.
Soğanı söğüşleyecektin güzelce. Bir de üzerine şu tavuk haşlıyorlar ya. Ya da et fark etmiyor.
Ben bunun içine şimdi bana kalsa eti de koyardım.
Et yok şu an. O şey buzlukta.
Çıkartabilirim de gözlerim yandı, ben gidiyorum.
Benim gözlerim de yandı.
Uy.
Şurada hemen soğan.
Ağlayacağım.
Ağlamana gerek yok. Domateslerin de kabuklarını soyalım da. Soyayım mı? Gerçi soyuluyor. Kendinden de sulu.
Kamera arkası beni dövüyor dövüyor arkadaşlar.
Kim o?
He.
Kim, ben mi?
He.
Şöyle de bir şey yapayım ha.
Desene senin <laughs> benim sana gücüm yeter mi?
Ne diyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Domateslerimi doğrayayım. Domatesler kendinden gidiyor elimde.
Domates çünkü taze.
Çok taze ve yumuşak domatesmiş. Yumurta domates diyorum anneme.
Köy domatesi değil mi o?
Aynen, köy domatesi.
Yumurta mı köy mü?
Köy. Yumurta domates de aynı oluyor. Köy onu da ekiyorlar zaten Gülcan.
Olabilir. Şimdi cacık mı yapacağım?
Evet, sana zahmet. İstersen ayran yapabilirik yine buz gibi şöyle yanına. Turşu koyabiliriz. Olmaz mı?
Ben cacık istiyorum.
Arkadaşlar maksat bana eziyet etmek. Hiçbir şey değil. Gözüm şuraya soğan mı sıçradı? Bir şey var. Gözümün önünde bir perde var da. Şu tarafta. Göremedim. Demek ki yok. Tamam. Orada değil.
Ne perdesidir? Bakayım.
Sen şey tamam.
Salatalık.
Sana zahmet ayranı getir. Şey yoğurdu getir.
Yoğurdu. Ayran mı getireyim?
Yoğurdu getir, yoğurdu. Ben bu arada ellerimi yıkayıp arkadaşlar. Buzumuz var mı?
Neyimiz?
Buz buz.
Muz mu?
Buz buz.
Var.
Ben buz diyorum, o muz diyor arkadaşlar. Sağır duymaz uydurur, o hesap oldu Gülcan. Gerçekten öyle.
Hiç de bile.
Ama ben buz diyorum, sen muz diyorsun. Farkında mısın?
Sen de bu muz gibi diyorsun.
Şimdi <laughs> bu arada arkadaşlar etin suyuyla pişireceğim. Normalde dün haşlamıştık, suyu kalmıştı biraz. Onu ilave edeceğim üzerine. Ne yaptın?
Şimdi
Heh. Evet.
önce salçası değil. Önce salçası evet.
<laughs> Arkadaşlar bulgur pilavını Gülcan sevdiği için kendi başına geçti şimdi. Kendi yapmak istiyor.
Hadi yap, karışmıyorum.
Hah, kaçırdım. Sen salata cacık yap sen. Tamam mı? Ben de güzelce bulgur pilavımı yapayım.
Sen yap cacık.
Ne?
Cacık diyor bana bir de.
Cacıkları güzelce, salatalıkları güzelce doğra.
Bu arada soğanım kavrulurken sen bana versen aslında ben 2 dakikada yaparım.
Kolay gelsin, buyur.
Tamam. Ver o zaman bana bir tane şey.
Ne vereyim?
Şöyle bir leğen ver içerisine.
Şu iyi mi?
İyi ver. Bu arada anne soğanımı karıştırırsan sevinirim. Çok memnun kalırım. Yanmasın.
Başına geçince hem laf ediyor hem de başına geçtiriyor.
Yapacak bir şey yok. Bu arada bugün öyle bir sıcak var ki anlatamam. Salça biraz tuzlu annemin yapmış olduğuyla. Ben diğer şeyi karıştırdım ama tuz ona göre bakacağız, tamam mı? Ben seni bilgilendireyim.
Sen niye annemin yaptığı salçadan koydun ki? Ben onu kışın yiyorum.
He?
Kışın gidemiyor ona göre. <laughs>
Nereye gidemiyor?
Kışın kar yağınca burada kalıyor.
Vallahi araba çıkmıyor. Kışın babama söyle bir daha arabayı içeri park etmesin. Geçen sene çok uğraştık.
Zaten öyle diyor. Bir kere ne oldu? Ali abim geldi ondan sonra.
Ne oldu, geliyorum ben.
Ali abime dedim ki, Ali abi dedim gel dedim şu karın üzerine <laughs> dedim. Şey dedim sıcak su dökek. Yoksa babamın arabası çıkmayacak arkadaşlar. Sıcak suyu dökünce hemen.
Soğanlar kavruldu muydu canım?
Evet ablacığım sen merak etme.
Tamam. Tamamdır. O iş sende Gülcan o zaman.
Bendim son kararım. Çekil o zaman.
<laughs> Baharat koyma bence.
Az bir şey karabiber.
Çok az karabiber koyabilirsin.
Neyse karışmıyorum hadi.
Tabaklarınıza koyun bence.
Abi biz sonra yemeğin tadı olmuyor ya.
Olur olur. Herkesin damak zevki bir değil arkadaşlar.
Böyle
O yüzden dolayı diyorum. Hani baharatını artık şey katalım. Herkes kendi tabağına istediğini katsın. Tamam, bazı yemeklere atılıyor ama orantılı atalım diyorum. Daha güzel olur. Bulgur pilavını o yapıyor.
arkadaşlar salçamız iyice kavruldu şimdi. Güzelce domatesini de koydum. Ablam bugün anneme ne demiş bir söylesene hele.
Ne demişim?
Bir anlat bakalım.
Ne demişim işte, hatırlamıyorum ki.
Ne demişsin anneme?
Ne demişim?
Gülcan olmayınca demişsin. Bir şey demişsin.
He. Hey arkadaşlar, bugün sormayın.
Söylesene.
Bir de kendime dedim şey çıkartayım, video çıkartayım dedim. Biber videosu yapayım dedim. Ya durmadan arkadaşlar arkadaşlar diyorum. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Sanki ilk defa bir şey çekiyormuşum gibi. Ama yanımda şu arkada ya da yanımda biri olsun. Kimse de beni susturamaz.
Annem var yok muydu?
Yoktu. Tek idim.
He. Tektin ondan dolayı olmuş.
Evet.
Böyle sohbet etmeyince evet gerçekten arkadaşlar kelimesi biraz fazla gidiyor.
Bu arada ben bir sarımsak alayım geleyim. Varsa burada.
Abla bir diş sarımsak verir misin?
Ne yapacaksın ki sen sarımsağı?
Benim tokam düşmüş kız. Düşmemiş, saçım gitmiş.
Tepende tepende. Sen sarımsağı ne yapacaksın ki?
Ben sarımsağı ne yapacağım? Bunun içine koyacağım.
Kim yiyecek onu?
Veya
Sen yiyebilirsin ama biliyorsun evdekini de düşün.
yiyorum artık.
Ay öyle ben yemeğin içinde yemem onu.
Arkadaşlar az domatesim ölsün. Ben domatesi iyice öldürmeyi düşünüyorum.
Domates kalsın ya da ya. Güzel olur ya. Koyayım gitsin ya.
Domates kalsın aynen. Ben öyle yapıyorum zaten. Hiç kavurmuyorum. O zaten pişerken kendi şeyiyle harmanlanıyor. Orada etimin suyu var. Etin suyundan da koy, unutma, tamam mı? Sana zahmet etin suyu.
Neyi? Bak hiç tuz atmadım.
Tamam. Suyunu koyduktan sonra şöyle kapağını kapattıktan sonra şöyle bir kaşıkla bakarız.
Etinde suyu vardır o zaman.
Tuzu mu?
Etinde suyu yok mu?
Tuzu tuzu. Etin suyu.
Etin suyunda işte tuz yok mu? Var.
Var var. Etin suyunda
Kardeşim. Kardeş.
Sen tuz demiyorsun ki.
Bacım.
Etin suyu var mı diyor.
Oğlum.
Bu arada gözlerim aşırı derecede yandı şu anda.
Uf.
Ne oldu?
Altını kısacağım.
Koyayım şeyini, biraz kavuracağım mı?
Neyine?
Etin suyunu koyalım mı?
Ben bulguru hiçbir zaman kavrulamıyorum ki.
Ben de çok fazla kavruklamam. Bazen kimisi pilav gibi kavuruyor mu?
Hadi suyunu, etini.
Şöyle. Şuradan alayım.
Salçası birazcık az olmuş.
Olsun. O şimdi rengini verir zaten. Etin suyunu da koyalım güzelce.
Dur bir.
Karıştır şimdi onu. Sana zahmet.
Biraz daha su.
Bence o iyi değil mi? Altını kısalım, yavaş yavaş pişsin. Sen bilirsin.
Bence bir tık daha.
Biraz daha mı şeyli istiyorsun sen?
Köy bulguru değil mi bu? Tamam.
Yo, normal bulgur bu.
Tamam şimdi karıştırayım şöyle.
Tamam mı? Güzelce sen onu karıştır, kapağını kapat. Benim de cacığım hazır. Bir yoğurdumu koyacağım. Bir de sirke koyarım içerisine, tamam.
Ay bu ne ya?
Sana zahmet rendemiz orada mı?
Rendeyi ne yapacağım kız?
Şuna.
Küçük rende şurada.
Burada mı? Ay gözüm önündeymiş de göremiyorum. Bazen göremeyebiliyorum arkadaşlar. <laughs> Normal. Altında kıs. Çok da fazla kısma zaten. Su iyi çünkü. Ayarlayamadım bir türlü.
Ayarladım ayarladım.
Ayarladın mı? Tamam.
Uy!
Ne oldu?
Acıktı.
Acıktın mı?
Hiç yemedim çünkü.
Evet. Hiçbir şey yemedi. Şu an saat kaç bilmiyorum. Saat belki 4.30-4 olmuştur arkadaşlar.
Saat 4:21 geçiyor.
Evet. Dediğin gibi. Bu arada niye ben bu sarımsağı hep benim elime veriyorlar?
Sarımsağı sen seviyorsun diye.
Çok severim. Öyle severim ki.
Sarımsaklı aşk yaşıyorsun ya.
Anlatamam. Hey, sarımsakla ben aşk yaşıyorum.
Her gün yatmadan önce bir diş sarımsak yiyorsun ya.
<laughs> Şaka bir yana da.
Ay gözlerim.
Şey nerede? Heh, çırpıcım buradaymış.
Arkadaşlar ben niye kaçtım biliyor musunuz? Gözlerim yandı. Ben su.
Bu arada ikidir annemin aldığı yani şey süt, bilmiyorum farklı yerden mi alıyorlar? Mayaladığı yoğurt çok güzel oluyor. Biraz suyu birikiyor ama maşallah taş gibi tutuyor.
Şey o.
Ney?
Sümbül ablanın verdiği şeyden dolayı. Yoğurttan dolayı.
Şey mi kullandığımız bunu? Annem ondan mı katıyor? Neydi onun adı? İsmini sen getir.
Ne?
İşte gelmedi aklıma. Bu şey tozu.
Bu ne bu? Çekil.
Ne var? Çırpıcı.
Çırpıcı. O da çırpıcı.
Bununla kim uğraşacak?
Ver, ben çırpacağım zaten. Sen niye elimden alıyorsun ki çırpıcımı? Ben uğraşıyorum. Sen sana zahmet sirkeyi al gel. Gülcan.
Üzüm sirkesi mi?
Üzüm sirkesi, normal sirke fark etmez.
Anama sirke dayanmıyor ki. Sirke yok ki burada.
Var ya orada. Aha, aha orada bak bana bak bana.
Bana bak, bana bana bana. Bana bak, bana bana.
<laughs>
Kafası.
Ver şunu. <laughs> Bu köy bizi... <laughs> Arkadaşlar bu köy bizi normal şehir hayatından çıkardı. Köy hayatına soktuğu için. İster istemez.
Bana bak.
<laughs> Bunun ağzını açamadım ben ya.
Yo, köylü ağzı daha tatlı bence. Ver şunu.
Ben bunun ağzını açtım açtım. O kadar beceriksiz miyim?
O ne kız?
Onun içinde bir şey var da çözemedim.
Ya bu hakiki sanırım.
Aynen. Biz de kaşıkla dökelim.
Dur dur kaşıkla yapma. Abla süzgeç alsana.
Aha yaptım işte. Aha.
Helal olsun.
Ne var? O kadar beceriksiz miyim? Yiyor. Ah canım, bunu da dök sana zahmet. O üzerine üzümün peltesi peltesi. Köşesine bak, sıyır onu. Kız bırak kız. Arkadaşlar dediğim dedik diyor, çaldığım düdük diyor. Kız döksene onu.
Sana
Şunu al sana zahmet.
ve
Buz var mı?
buzu ne yapacaksın abla?
Yok, şeyin içine atacağım. Bu buzu böyle açıklıyor mu bu poşetinde?
Ver canım ver.
Ah, içine gözüme az salatalık geldi de salatalığım açık dedim. Şöyle bir dağıtayım.
Yeter mi bu?
Arkadaşlar geçen babam ne yapmış? Gitmiş şey yapmış. Neydi onun adı?
Buzdolabı poşeti diye.
Buz torbası almış.
Bu da işimize yarıyor.
O da olur. İyi olur.
Yeter mi?
Yeter. Biraz da su koy. Şimdi zaten o koyulacağı şey edeceği için.
E bu buzları ne yapacağız? Suyun içine mi atalım?
Koy dolabın gözüne.
Neyin dolu gözüne?
Dolabın gözüne. Niye gülüp duruyor?
İyice koy. <laughs> Kız açıver hele şunu bir.
Evet, bana diyor kendine bak. Tamam.
Tamam yeter bence.
Tamam al onu şey, gözüne koyuver dolabın gözüne şu.
O istediğim kadar dondurmuyor.
Tamam.
Bunu.
Bu arada sen şeyi açtın mı? Ben kapattıydım.
Neyi?
Orayı.
He.
Evet tamam o zaman. Gözüme salatalık az diye bir tane daha salatalık doğrayacağım içine. İyi yapmış mıyım? Hasta olursan görürsün, seni babama şikayet edeceğim.
Ah. Abu elimi kestim, dur hele.
Arkadaşlar arka tarafta buzları çatır çatır yiyor.
Buzları çatır çatır yemiyorum kız.
Ya ne yapıyor? Ne yaptın eline ne yapıyor?
Kendi elimle kendim çizdim.
Ama o da <laughs> iyiymiş. O da büyük bir marifet arkadaşlar. Kimse beceremez. Kendi eliyle kendine zarar vermek.
Kendi tırnağımla kendime zarar verdim.
Olur öyle şeyler. Bu arada bulgur pilavı da pişiyor güzelce. Dolaba ben turşu açtıydım bir tane alt tarafta.
Canımdan can gitti. Canımdan can gitti. Bir dur hele.
Onu da çıkar isterse.
Dur kız. Abla kız.
He.
Evet. Sen onu yap hele. Sofrada görüşek.
Tamam, olur.
Uy elim.
Mis gibi cacığı yaptım baba. İçerisine de şöyle buz attım.
Bol yine sarımsak koydun mu?
Koydum bu. Niye güldün?
Sirke koydun mu?
Koydum da bir şeye güldünüz. Ne yaptınız gizli gizli?
Ben Gülcan, bundan sonra ben mutfağa da girmeyeyim, yemek de yapmıyorum.
Vallahi bir şeyler yaptınız.
Niye diye sorarsanız iki tanesiniz. Yeter gari, yaşlandım. Siz pişirin, ben yiyeceğim.
Anne yapıyor yani.
E zaten hep senin yediğin zaten belli.
Sen de öyle şey ki.
Yeter, yoruldum kız.
Hep zaten bahçeden çıktığın yok ki.
Bugün size mis gibi bir bulgur pilavı yaptım. Bakalım beğeneceğiniz mi?
Ben demin
Gerçi ben yapmadım. Gülcan yaptı.
Hadi biraz elin iş yapsın Elif Hanım.
Niye baba?
Gülcan,
Hem benim iş yapıyor hem benim iş yapıyor.
Baba çok dil kırıyorsun. Lütfen dil kırmaz mısın?
Hadi Gülcan Hanım şu şey bulgur pilavını doldurur musun?
Hiç.
şu da mantar gibi olmuş. Güzel olmuş ki bu.
Ben yaptım.
O ne?
Bu patlıcanı hani oyduyduk içine. Bunu kızarttı, katmamışmış.
Ee,
Ayrı bunu kızartmış. Böyle de bunu yapmış. Ben bunu buna kattım. Ben aslında yedim, aç değilim. Bakma sen. Ben ikinci postayı yiyeyim.
Bulgur pilavını da yaptım bu arada, pişti.
nereye yiyorsun?
Yine de dayanamadım.
Acıkmış gibi de yiyorsun.
Anne bugün çok kibar konuşuyorsun. Lütfen. Az kaba konuşuyor musun?
Yo, ben zaten kabayım. Elif, abo bir tencere kim yiyecek o kadar bulguru kız?
E, sen he yiyor, kendisi yiyor Hatice Hanım.
Acıktıkça ye dedim. Acıktıkça yiyin dedim.
Yo, bundan itmiş Ali la.
Ne yapmış? Çocuklar ne güzel yemek yapmış,
Bak bak
Buyurun Hatice Sultan.
değil mi kızım?
Ah, afiyet olsun.
içine bulgur, aman bulgurcu demişim, buz atmış da buz.
Bir de koyma sen de az koy. Bu ne?
Az koydum zaten baba.
Buz buz gibi yesin demiştim.
Çok koy, çok.
He.
Şu sotelediğin patlıcanı içine katsaydın et gibi olurdu aynı kızım.
Bunun içerisine mi?
Ne güzel olur da.
O bulgur iri
He.
O pek güzel olur.
olacak baba. Normal onun içerisine patates de koyacaksın.
Hı.
Bezelye, ben böyle garnitürü çok güzel seviyorum.
Allah pek güzel olmuş.
Pek Gülcan'ı ilgilendirmiyor.
Ay da acıktım ya.
Evet.
Kim pişirdi bunu?
Bir ikimizin elinden de geçti.
Hadi herkes yerine otursun.
Arkadaşlar turşumuz var, bulgurumuz var, cacık var. Patlıcan kızartma, kavurklaması var, daha ne olsun, üzüm var. Her gün isterim böyle ya. Gelin buyurun sofraya. Afiyet olsun bizlere.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabınızda, WhatsApp hesabınızda, medya hesaplarınıza yani paylaşmayı da unutmayın.
Sosyal medya hesapları.
Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Abone olursanız bizi mutlu edersiniz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hı.